Nedim Tayfun baştan sona muhteşem seslendirmişler. Bakalım neymiş? Semra Algül Oflas, Şeyhmus Esenkuş.
Mevlam güldürmedi, ol ben nasıl gülem oy oy oy. Mevlam güldürmedi, ol ben nasıl gülem oy oy oy.
Hafif düşe.
Baba bey dağda duman yeri var.
Hop! Yıkılıyor bu arada. Hangisi yıkılıyor peki? Ekranı büyütelim. Ah, kaçırdık. Ekran büyüyünce gözükmüyor. Bu nasıl bir...
Bacaklara bak.
Neyden bahsediyordum? Ortadaki şöbiyetlerden bahsediyordum. <laughs> Boş ağzımla. İnanılmaz. Gerçekten. Ya abi her şeyi anlıyorum da şu muhabbetin ortasında bu şöbiyetin zevki nedir? İnanılmaz ya. Özgün, orada olmak ister miydin şu anda? Doğruyu söyle bana.
Vallahi hocam hem müzikal açıdan hem de sofradaki o güzellikler açısından tabii ki. Evet. Her zaman.
Yani unutamadığımız bizim Muhsin Hoca'yla Sivas'ta yediğimiz efsane künefedir herhalde, değil mi ya? O neydi ya?
Değil hocam, Kerim Hoca'yla da var.
Kerim Hoca'yla yedik. Muhsin Hoca'yla da yedik.
Bir de Muhsin Hoca'yla da yedik tabii. İkisi de var.
Ya, tamam. <laughs> Yani bunun üstüne bu şöbiyet kim bilir nerede çekildi bu kayıt, olağanüstü. Peki.
Kaşta keman yeri var. Yeri var. Hain yarim. Baba bey çöz göksün düğmesini. Valla sende güman yeri var.
Çok güzel bir tenor sesi gerçekten.
Yeri var. Zalim yarim.
Odasına vardım, kahve pişirir, kınalı parmaklar fincan düşürür, kınalı parmaklar fincan düşürür. O yarın bakışı aklım şaşırır.
Okuyucunun tonu harika ama içeride eşlik edenlerin tonla ilgili hiçbir bilgisi olmadığı için karman çorman bir şey geliyor.
Söyleyin ahbaplar nasıl edeyim? Nazlı yardan ayrılmışam, kime gideyim? Söyleyin ahbaplar nasıl edeyim? Nazlı da yardan
İkinci bir ses geliyor ya. Hiç tonla dışında bakın.
ayrılmışam, nereye gideyim?
Çok güzel uşak. Vallahi iyi, çok iyi gidiyorlar.
Başına döndüğüm kurban oldum. Başına döndüğüm kurban oldum. Ağlar dolanırım yar dey dey.
Vallahi ortada bir tane saz yok ama sanki büyük bir orkestra çalıyormuş ciddiyeti ve disipliniyle söylüyorlar. Altta bir ritim, her şeyi böyle şıkır şıkır işleye işleye söylüyorlar. Bu da kolay bir şey değil ya. Hani o kulaklarında hep o ritim doğru ve enstrüman ve müzikle büyüdükleri, hatta enstrüman çaldıklarından eminim. Yani bu disiplinle büyüdükleri çok belli zaten okuyucuların. Diyafram kullanımı çok başarılı Semra Hanım'ın. Gerçekten çok başarılı. Şeyhmus Bey'in de öyle. Yani gerçekten çok iyi şarkıcılar. Dinlemesi de çok güzel. Ortamı da çok güzel. Eşlik edenler full detone. <laughs> Gerçekten. Keşke onlar da hani böyle tona eşlik etseler.
Ağlar dolanırım
Oo, bu ne? <laughs> Yanda daha da fena çıktı. Kamera kaydıkça daha fazla tatlı çıkıyor. Kim yiyor bu tatlıları masada?
yar değil, değil.
Özgün bak bu kadar senedir yayın yapıyoruz. Hiç yapamadık şunu ya. Ben gelecek yayında önüme koyacağım, dizeceğim. Yemin ediyorum dizeceğim. Şu piyano yerine şurada şöbiyet, burada şey, <laughs> valla baklava, kuru baklava, ekler.
Hayda.
Burayı şöyle bir dizelim artık ya. Biz de insanız abi. <laughs> Bak nasıl türkü söyleniyor. Burada cik cik bağırıyoruz 2 saattir. Gıkımız çıkmadı, şekerim düştü yemin ediyorum yani. <laughs> Allah billah. Allah Allah. Nurcan. Nurcan yok mu bize bir şeyler oradan?
Ezel bahar yaz ayları misali.
<laughs> Çok güzel. Bu kaydın linkini bırakır mısınız diyorlar. Chat'e atıyorum. Gerçekten çok güzel. Acının tatlı tebessümü hocam. Vallahi güzel.
Ezel bahar yaz ayları misali.
Hocam ne zaman buluşuyoruz? Buluşalım be. Ne yiyeceğiz ama? Yemek yemeye mi buluşacağız?
Çağlar dolanır yar değil, değil. Çağlar dolanır
Of!
yar
Şeyhmus abi biraz da sen söyle ya. Sesin çok güzel.
değil, değil.
Çok çok çok. Uzun sürede de baba bugün dinlememiştik. Dadaş dedemizi de analım. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Of, bir dinleyelim mi ya Dadaş dededen? Baba bugün. Of. Dadaş dede. Hadi bir dinleyelim şöyle. Vallahi. Onu da almış olalım.
Baba bir gün dağda duman yerim var. Ola kaşta keman yerim var. Yerim var. Zalim yar.
Ah.
Ola göz gökün düğmesine. Baba sende güman yer var.
Yerim var, zalim yar. Valla dağ ayrı duman ayrı, baba kaş ayrı keman ayrı, keman ayrı, zalim ayrı. Ola düşman gözün kör olsun, baba gezdik bir zaman ayrı,
Of be, of of.
zalim ayrı, hain ayrı. Dağları
Dağlasınlar, dağları dağlasınlar, beni ağlasınlar, koy beni ağlasınlar.
koy Anamın leçeğiyle, o
yarın leçeğiyle,
yaramı bağlasınlar, yaramı bağlasınlar.
Harikasınız ya.
Allah'a kurban. İnsan var, veririm sana.
<laughs> Abicim elinizi öpeyim.
Hepsi öpürüm. Veren, estağfurullah, estağfurullah, verene kurban olurum.
Vallahi
Ya böyle bir şey var mı ya?
Nefesinize sağlık, yüreğinize sağlık. Bizim için bu unutulmaz bir gün.
Cenab-ı Allah hepimizi Allah'ın melekleriyle şeyde peygambere bağışlıyor.
Amin. Amin.
Ama her zaman kaynayacak.
İnşallah.
Ya.
İnşallah. Sağ olun. Evet, onu da almış olduk.